Merhabalar, yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Okuma alışkanlığı olmayanlar ya da ülke ülke kitap okuyan arkadaşlarımıza başlangıç olması açısından hazırladığım seriye bugün en çok istenen bölümle, yani Türk Edebiyatı ile devam ediyorum. Öncesinde çektiğim Alman, İngiliz, Amerikan ve Rus Edebiyatı videolarına ulaşmak isteyenlere açıklama bölümündeki linkler yardımcı olacaktır. Nereden başlamanın bir sonraki videosu için yorum bölümünden fikirlerinizi bekliyor olacağım. Ayrıca bu listede göremeyip başlangıç için uygun olduğunu düşündüğünüz kitapları da yine yorum bölümünden listelerseniz izleyen arkadaşlarımıza fikir vermiş olursunuz. Artık lafı daha fazla uzatmadan kitaplara geçebiliriz. Tavsiye edeceğim ilk kitap bu ay tanıştığım yazar Orhan Kemal'in 72. Koğuş adlı novellası olacak. Buradan Everest Yayınları'na çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hediye ettikleri iki kitap sayesinde ülkemizin büyük yazarlarından biriyle tanışmış oldum. 72. Koğuş kitabı bir uzun hikaye nasıl çarpıcı yazılır, nasıl insanın içine taş gibi oturur bunun sarsıcı bir örneğidir. Koğuş, Adem Baba dedikleri cezaevinin fakir ve fukaralarının bir arada bulunduğu en kötü ve en pis yerdir. Hikaye bu koğuşta kalmakta olan Ahmet Kaptan'a anası tarafından gönderilen 150 liranın haberiyle başlar. Ağızdan ağza yayılan para haberiyle birlikte Karadeniz'de Ahmet Kaptan koğuşun babası ilan edilir. O Adem babaların halinden anlayan cömert ve eli açık bir adamdır. Bir lokmaya, bir cekete muhtaç olduklarını bilir. Bu yüzden elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışacak. Uzun zamandır koğuşta pişmeyen kuru fasulyeyi önlerine getirecek ve sigarasını verecektir. Bütün bunlara rağmen karşılığında ise garibanın garibana yaptığı zulüm, yani ihanet ve çıkarcılığı görecektir. Orhan Kemal Nazım Hikmet'le birlikte Bursa cezaevinde kaldığında bu tip insanları görmüş ve bu kitabı onların hayatlarından ilham alarak kaleme almıştır. 72. Koğuş çıkarcılığın, açık gözlülüğün, 3 kuruş için dostunu satacakların hikayesi olduğu kadar yine aynı adamların yoksulluğunu ve cezaevi şartlarındaki perişan hayatlarına odaklanmıştır. İkinci kitabımız Türk Edebiyatı'nda bana kalırsa yazılmış en iyi romanlarda başı çeken Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eseri. Kitap Kurtuluş Savaşı döneminde toplum ile aydın arasındaki derin uçurumun etkileri üzerine kurgulanmıştır. Hikaye Çanakkale cephesinde bir kolunu kaybeden Ahmet Celal'i Emir Eri'nin köyüne davet etmesi ve Ahmet Celal'in köye yerleşmesiyle başlar. Gazi Ahmet Celal köydeki insanlar tarafından yaban olarak görülür. Köylü ile arasındaki aşılmaz duvarlar Ahmet Celal'i yalnızlığa sürükler. Yine de Gazi köylü ile arasındaki olan duvarları yıkmak için çaba gösterir. Yaklaşan savaş hakkında onlara öğütler verip din bezirganlığına kulak asmamaları yönünde telkinlerde bulunur. Fakat köylü ne yazık ki Gazi'ye kulak asmaz ve yaklaşan felakete göz yumar. Din bezirganlığı yapanlar düşman saflarına katılır ve savaş kapıya dayandığında Ahmet Celal'in haklı olduğu ortaya çıkar.
Yakup Kadri Tetkik-i Mezalim heyetinin bir parçasıydı ve bu süre zarfında köylerde gözlemler yapmıştı. Bu gözlemleri sonucunda aydınların halktan kopuk olduğunu ve köylünün de savaş kapıya gelmedikçe pek umursamadığını görmüştü. Yaban işte bu gözlemlerin sonucunda yazılmış ve Kurtuluş Savaşı'nın en şiddetli olduğu dönemi başarılı bir şekilde ortaya koymuştu. Her Türk gencinin mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple okumayan arkadaşlarımıza mutlaka tavsiye ediyorum. Sıradaki kitabımız bir Türk klasiği olan ve Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanı olarak kabul edilen Namık Kemal'in İntibah adlı romanı. Yazar Magosa Kalesi'nde sürgündeyken kaleme alır bu romanı ve bariz bir şekilde romantizm akımından etkilendiği gözlemlenir. Varlıklı bir ailenin el bebek gül bebek büyütülmüş çocuğu Ali Bey'in aşk hayatına odaklanıyor kitap. Henüz aşkın tadına bakmamış Ali Bey'in Çamlıca'da gördüğü güzel bir kadına aşık olmasıyla başlar hikaye. Fakat aşık olduğu kadın Mahpeyker'in Namık Kemal'in deyimiyle şeytan olduğunu anlayamaz. Ali Bey'in annesi bu durumu öğrenince eve Dilaşup adında bir cariye getirir ki Ali'nin yanlış bir seçim yapmasını istemez. Gözü Mahpeyker'den başkasını görmeyen Ali Bey bir gün tesadüf eseri bu kadının nedenli kötü yolda olduğunu öğrenince duygularında büyük bir sarsılma geçirir. Avunma ihtiyacı duyan genç adam annesinin de çabasıyla cariye Dilaşup'la bir gönül ilişkisine başlar. Buradan sonra roman Mahpeyker'in duyduğu kinden dolayı intikam planları yapması ve Ali Bey'in mutluluğuna taş koyarak öç almak istemesiyle devam eder. Romantizm akımının baş unsurları olan aşk, nefret, öfke, kin ve intikam gibi birçok unsurla kitap dönemi açısından çok büyük bir adımdı. Namık Kemal bu kitabında sadece bir aşk düzlemi üzerinden değil, döneminde toplumsal sorunlarına parmak basarak Türk edebiyatında nedenli büyük bir yazar olduğunu herkese göstermiştir. Yine bir Türk klasiğiyle devam etmek istiyorum. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eseri. Kitap batılılaşma düzleminde birbirine zıt iki karakterin karşılaştırılmasıyla doğru ve yanlışı göstermeye çalışıp Osmanlı döneminde kafası karışık insanlara bir rehber olmuştur. Yanlış olarak gösterdiği kişi Felatun Bey'dir. O aile servetini har vurup harman savuran, batılılaşmayı sadece giyim kuşama indirgeyen, çalışmayan, emek vermeyen aylak biri olarak gösterilmiştir. Alafranga olmayı kafasında oturtamadığı için kendisini etrafına güldürmüş olsa da bunlardan ders çıkarmak yerine kendisini geliştirmemiş ve hep zayıf kalmıştır. Rakım Efendi ise kendisini çocukluğundan itibaren hayatı öğrenmeye adamış, çalışmanın ve emek vermenin kıymetini bilmiştir. Dürüst ve ahlaklı bir çalışmanın sonucunda kazanacağını bildiği için hiçbir zaman bu düşüncesinden sapmamış, her zaman kendisini geliştirmeye özen göstermiş ve eğitmiştir. Birbirine zıt bu iki karakter toplumun batılılaşma yolundaki kusurlarına değinerek çalışkanlık ile tembelliği, israf etmek ile tutumlu olmayı, özdeki yaşam anlayışıyla özenti bir yaşam anlayışını gerçekçi bir kalemle ele alır. Bu kitap da tıpkı Namık Kemal'in İntibahı gibi romantizm akımından etkilenerek yazılmıştır ve tıpkı onun gibi toplumun sosyolojik yapısındaki eksikliklerine parmak basmıştır. Beşinci kitabımız Servet-i Fünun dönemi yazarı Mehmet Rauf'un Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı olarak gösterilen Eylül adlı eseri. Mehmet Rauf roman yazma konusunda Halit Ziya Uşaklıgil'den destek görmüş, Eylül romanı yayınlandıktan sonra Halit Ziya, Mehmet Rauf'u ismi silinmeyecek yazarlar arasında göstermiştir. Kitap olaylardan ziyade baş karakterlerin psikolojik ve ruhsal durumundan beslenir. Yasak aşkın konu olduğu kitap genellikle 3 karakter çevresinde şekillenir. Suat, eşi Süreyya ve Necip. Suat ile Süreyya bakıldığında mutlu bir evliliğin parçası iki insandır ama bulundukları evden ayrılıp Boğaz'da tuttukları yalıya geçtikten sonra aralarında duygusal bir geri çekilme yaşanır. Suat içinde yaşadığı fırtınayı eşiyle paylaşamayınca sonradan romana dahil olan Süreyya'nın akrabası Necip ile duygusal olarak yakınlaşmaya başlar. Akabinde bu yakınlaşma aşka dönüşür. Kitap aldatma, aldatılma düzleminde değil saf bir aşkın hikayesini barındırır. Eylül ayı romantizmin insanların içini ısıtmaya başladığı ama devamında da kara kışın geleceğini haber veren bir aydır. Kitabın adındaki bu küçük nüansta da yazar kaçınılmaz kışın geleceğini kapak ismiyle göstermiştir. Servet-i Fünun romanlarında en büyük özellik uzun tasvirlerin yer alıyor oluşu ve bu sebeple çok akıcı olmayışıdır. Fakat roman cesurca yazılmıştır ve dönemi yansıtma konusunda oldukça başarılıdır. Bu sebeple listeye koymak istedim. Eğer okumadıysanız tavsiye ediyorum. 6. kitap yakın zamanda okuyup tavsiye ettiğim Ötüken Yayınlarından çıkan Abbas Sayar'ın Yılkı Atı adlı eseri. Buram buram Anadolu kokan ve yörede yaşayan insanların hayatlarını ve diyaloglarını olağanüstü gerçeklikle anlatan, kendisi küçük ama verdiği mesajla çok büyük olduğunu düşündüğüm bir kitap. İnsanın vefasızlığı daha iyi nasıl anlatılırdı bilmiyorum. Hikayemiz zamanında sahibine hem maddi hem de manevi ün kazandırmış, bunun yanında yaz kış her türlü işini görmüş olan Doru Kısrak adındaki atın yılkıya bırakılışının hazin öyküsünü anlatır. Genç yaşında sahibine kazandırdığı ün ve hizmet sayesinde el bebek büyütülen ve bakımı yapılan kısrağın ne yazık ki yaşlılığında vefasızlığa uğramasını okuyoruz. Sahibi İbrahim kış aylarını rahat bir şekilde atlatmak için atı yılkıya bırakır. Ailesi bu duruma çok üzülse de İbrahim kararlıdır onu yılkıya bırakmaya. Doru Kısrak eğer ölmez de sağ kalırsa ilkbaharda geri alıp tekrar hizmet etmesi için evine getirecektir. Kitapta Doru Kısrak'ın kış aylarındaki çetin doğa şartlarıyla ve hayatta kalmak için kurtlarla olan mücadelesine tanık olup hayvanların da duyguları olduğunu, dost belledikleri sahipleri için her şartta elinden geleni yaptıklarını tanık oluyoruz. Sürpriz bir sonla biten kitap iki yüzlü insanların vefasızlığını okuyanın yüzüne tokat gibi çarpmaktadır. 7. kitabımız Türk Edebiyatı'nın büyük ismi Yaşar Kemal'in Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsaneleri üzerine yazdığı Üç Anadolu Efsanesi adlı eseri. Yazar çocukluğunda ve gençliğinde çevresinden dinlediği halk hikayelerini kendi kurgusuyla birleştirerek bizlere sunmuş ve çok da iyi yapmış. Ben kitabı e-kitap olarak okuduğum için sadece burada kapak fotoğrafını göstereceğim size. İlk hikaye Anadolu'da en çok anlatılan ve üzerinde filmi çekilen Köroğlu efsanesidir. Bu hikaye Köroğlu'nun ortaya çıkışını ve acımasız Bolu Bey'in zulmünü anlatmaktadır. Efsane Osmanlı Sultanı'nın Bolu Bey'inden at talep etmesi ve Bolu Bey'in de at yetiştirme üstadı Koca Yusuf'tan 3 at bulmasını istemesiyle başlar. Koca Yusuf'un ileride çok iyi at olacağını düşündüğü tayların çelimsiz halleri Bolu Bey'ini kızdırır ve Koca Yusuf'un gözlerine mil çektirir.
Koca Yusuf kör olsa da vazgeçmez. Oğlu Ruşen Ali'nin yardımıyla Bolu Bey'inden intikam almak ister. İkinci hikaye sazıyla diyar diyar dolaşan Karacaoğlan'ın hikayesidir. Oba yolundaki beyin kervanında yere oturup kalkmayan deveyi sazıyla kaldıran Karacaoğlan'ın beyin kızıyla olan aşkını konu alır. Oldukça duygusal bir efsane olan Karacaoğlan şiirleriyle de epey doyurucu bir hikayedir. Üçüncü hikaye Alageyik ise geyik avcılığı yapan Karaca Ali ile sözlüsü Zeynep'in aşkını anlatır. Geyik avcılığı tutkusu yüzünden hem kendini hem de sevdiği kadına zarar veren inatçı, cahil bir aşık ile Zeynep'e gönül koyan Sarıcalı köyünden Halil'in mücadelesini okuruz. Bu üç efsane de aşk teması üzerinden şekillenir ve Yaşar Kemal'in ülkemiz için bıraktığı en güzel eserlerden bir tanesidir. Daha önce hiç Yaşar Kemal okumamış arkadaşlarımız için en iyi başlangıç kitabı diyebilirim. Bundan sonra kitapları hızlıca geçmek istiyorum çünkü önceki videolarda uzun uzun bahsettiğim eserler bunlar. Türk Edebiyatı'nın en büyük aşk romanlarından biri olan Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı muhakkak okunmalı. Doğa tasvirleriyle günümüz çocuklarına sunulmuş en güzel miras olduğunu düşündüğüm, hatta benim için Türk Edebiyatı'nda en büyük kitapların başında gelen Hasan Ali Toptaş'ın Ben Bir Gürgen Dalıyım kitabı mutlaka okunmalı. Edebiyatımıza büyük bir yenilik kazandıran usta öykücü Sait Faik Abasıyanık'ın Seçme Hikayeler ve diğer tüm öyküleri mutlaka okunmalı. Kurtuluş Savaşı dönemini bir öğretmenin gözünden canlı canlı önümüze sunan Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye kitabı mutlaka okunmalı. Yine Türk klasiklerinin muazzam kitapları olan Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Şinasi'den Şair Evlenmesi, Şemsettin Sami'den Taaşuk-ı Talat ve Fitnat ve Sami Paşazade'den Sergüzeşt kitaplarını tavsiye ediyorum. Türk Edebiyatı'na başlangıç olması açısından benim tavsiye edeceğim kitaplar bunlar. İzleyen edebiyat öğretmeni arkadaşlarımızın yorum bölümünden bu listeyi daha da uzatacaklarına inanıyorum. Bir sonraki Nereden Başlamalı serisi muhtemelen sizin seçtiğiniz ülke olacak. Önümüzdeki hafta yepyeni bir içerikle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.